Efendim bunlar Efendi Potifar'ı görmek istiyorlar.
Mısır Azizi Potifar'la ne işin var senin?
Ona bir köle satmıştık. Ona dün satın aldığınız kölenin eski sahibi geldi deyin.
Ne işiniz var dedim.
Ondan bir miktar fazla para almışız. Kendisine iade edeceğiz.
Bekleyin o zaman.
Ne oldu Radam'ın?
Size dün köle satan tacir sizinle görüşmek istiyor efendim.
Pek mutlu görünmüyorsun İbrani.
Burada olduğum için mutluyum ama köle olarak değilim.
Sana köleler gibi mi davranıyoruz yoksa?
Davranışınız her türlü takdirin üstünde. Bu düşünce kölelik duygusundan kaynaklanıyor.
Aferin. Düşündürücü ve yerinde bir cevap.
Ben ona güveniyorum efendim. Çünkü o okuma yazma da biliyor.
Uzun dili hariç her şeyi mükemmel gibi görünüyor ki dilini de biraz kısaltmamız gerek.
Hanımefendi emin olsunlar ki boş konuşan biri değilim. Potifar ve sizin izniniz olmadan konuşmayacağım.
Aferin, böylesi daha iyi. Nerelisin? Annenin ve babanın isimleri ne?
Sizin için ne fark eder ki efendim? Koyun otlatma ve çöllerde dolaşan insanların ne geçmişi olacak ki?
Sizden görüş isteyen oldu mu?
Ancak Yusuf'un güzel yüzü onun asil bir aileye mensup olduğunu gösteriyor efendim.
Ne oldu tacir? Pişman mısın yoksa?
Evet. Ee, hayır, hayır, hayır. Ee, niçin geldiğimi arz etmeden önce izin buyurursanız Yusuf'la yalnız konuşmak istiyorum. Müsaade eder misiniz efendim? Lütfen.
Anlıyorum. Yüzersif'e alışan birinin ondan kopması kolay değil. Onlara yandaki salona kadar eşlik et. Görüyorsun, Yüzersif'ten ayrılmak onun için kolay olmamış.
Yusuf, adını ve kimin oğlu olduğunu öğrenmek için geldim. Söyleyinceye kadar da dönmeyeceğim.
Söyledim ya, ben kuyunun oğluyum.
Hayır! Bunları daha önce duydum. İnandığın Allah adına bana kimin oğlu olduğunu söyle.
Sana anlatacaklarımı kimseye anlatmayacağına dair Allah'ın huzurunda söz vermelisin.
Söz veriyorum. Ve İbrahim'in Rabbine yemin ediyorum.
Ben İbrahim'in oğlu olan İshak'ın ve onun da oğlu olan Yakup'un oğluyum.
Olamaz. Yazıklar olsun bana. Biz seninle amca çocuklarıyız. Sen İshak'ın torunu, ben de Allah'ın kurbanı İsmail'in torunlarındanım. Allah beni kahretsin. Böyle bir şeyi nasıl yaptım? Niçin seni sattım?
Amcaoğlu olduğumuzu ben biliyordum. Satılmaktan dolayı da şikayetçi değilim. Mısır'a gelip satılmam gerekiyordu. Bu olaylar Allah'ın iradesiyle büyük bir hadisenin başlangıcı olacak.
Onca mucize karşısında sıradan bir insan olmadığını tahmin etmeliydim. Sen bir peygambersin. Bir peygamberi köle olarak satan bana yazıklar olsun. Buna nasıl dayanırım?
Sakin olun. Kalkın. Bu olayların olması gerekiyordu. Görevimi yapmak için Mısır'a gelmeliydim. Sadece sen hayra vesile oldun. Sana minnettarım.
Bu hatamı telafi edeceğim.
Bu sahiplerinin imzaladığı kölelik senedindir. Onu sakla. Siz burada kalın. Konuşmalarımıza tanık olmanızı asla istemiyorum. Potifar ekselanslarının huzurunda kendilerinden özür diliyorum. Bendeniz sizinle yaptığım anlaşmayı feshetmek istiyorum. Yusuf'u satmıyorum.
<laughs> Seni tebrik etmek istiyorum. Daha önce seni Yuzarsif'in değerini bilmeyen bir ebleh olarak betimlemiştim çünkü. Ama görüyorum ki öyle değil. Sen de bu mücevherin değerini öğrendin. Ama biraz geç kalmadın mı?
Bunu satmadan önce düşünecektin. Artık çok geç.
Biriktirdiğim tüm serveti Yusuf karşılığında vermeye hazırım. Rica ediyorum, onu bana geri verin.
Sanırım bizi duymadınız. Yuzarsif'i asla hiçbir fiyatla size geri vermeyi düşünmüyoruz.
Ben de size pişman olduğumu arz ettim.
Biz Yusuf'u satmıyoruz ve onu almadan da buradan gitmeyiz.
Bir kelime daha ederseniz sizi zindana attırırım. Gidin buradan. Hadi gidin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.